Bugün Tarık'ı çok feci bir şekilde sinirlendireceğim ve Tarık'ın bilinmeyen yönlerini göstereceğim size. Şimdi Tarık'ın sinirlenmesi için arkadaşlar ilk önce televizyonun bozulması lazım. Şimdi arkadaşlar hemen televizyonunu bozacağız Tarık'ın. Hemen şöyle küçülelim, hop, tamamdır. Şimdi abi buradan gizli bir şekilde arkadaşlar Tarık'ın televizyonuna doğru bir tünel oluşturacağım. Şöyle arkadaşlar oluşturalım oluşturalım. Tamamdır abi, tüneli de oluşturduk. Bakın arkadaşlar Tarık televizyon seyrediyor. Ha! Ha, ne kadar komik program. Ha! Neymiş bu kadar komik olan Tarık? Söyle de biz de gülelim. Ha! Hemen arkadaşlar şöyle karşıya geçiyoruz. Tamamdır Ferited ailesi. Hemen Tarık'ın televizyonun içine girelim. Hop. Tamamdır canım ailem. Bakın şu anda Tarık'ın televizyonundayız. Evet abi şimdi Tarık'ın televizyonunu bozacağım ama bozmak için arkadaşlar kablolarla oynamam lazım. Hemen şu kırmızı kabloyu kıralım. Tamamdır. Yeşil kabloyu kıralım. Tamam. Mavi kabloyu kıralım. Sarı kabloyu kırdık mı Ferited ailesi? Tamamdır. Şimdi Tarık'ın televizyonu bozuldu. Artık Tarık'ın televizyondan çıkabiliriz abi. Hemen şöyle çıkalım. Hop. Olamaz, televizyonum bozuldu. Bu nasıl olabilir? Evet arkadaşlar Tarık televizyonun bozulduğunu anladı. Şimdi arkadaşlar hemen geri gideceğim ve televizyon tamircisi kılığında Tarık'ın kapısını çalacağım arkadaşlar. Şurayı da kapatalım abi, Tarık görmesin. Şöyle kapatalım, Ferited ailesi görür mü şimdi Allah korusun bütün planımız suya düşer. Aa! Tamamdır abi, kapattık güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar televizyon tamircisi kılığına gireceğim ve Tarık'ı arkadaşlar bu şekilde trolleyeceğim. Hemen abi şurayı kapatalım ve televizyon tamircisi kılığına girelim. Tamamdır arkadaşlar, ben televizyon tamircisi Ferited. Aa! Şimdi bu televizyonla arkadaşlar T N T'yi birleştireceğim ve patlayan televizyonumuz hazır olacak. Nedir bu patlayan televizyon diye sorarsanız Ferited ailesi şimdi az sonra göreceksiniz. Aa! Hemen abi kapıyı çalalım. Merhaba, ben geldim. Kim o? <clears throat> Benim televizyon tamircisi. Aa, ben de tam sizi arıyordum. Ne yaptınız? Aklımı falan mı okudunuz? Yani e, Tarık Bey biz e, kimin televizyonu bozulduysa bu köyde evelallah biliyoruz yani. Ee, şey benim televizyonum bozuldu. Evet fark ettim zaten. Şimdi televizyonunuzu tamir edeceğim. Bir anda televizyon izliyordum, bozuluverdi. Allah Allah, bozulum verdi. Şimdi bakacağız bakalım nasıl, ne kadar bozulmuş. Şöyle arkadaşlar içine bakalım. Hmm. Kötü bir şey var mı? Ee, yani Tarık Bey siz günde kaç saat televizyon izliyorsunuz? Ee, bir kırk sekiz saat falan izliyorum. Yani gerçekten çok fazla televizyon seyrettiğiniz için televizyonun beyni yanmış. Hı? Televizyonun beyni mi yanmış? Evet, televizyonun beyni yanmış. O yüzden bu televizyon tamir olmaz. Ha, olamaz, çok kötü bir durum bu. Hayır, kötü bir durum değil. Size yeni bir televizyon getirdim. Tada! Bu ne ya? Anneannemin döneminden kalmadı televizyon değil mi bu? Bakmayın Tarık Bey, eski televizyon evet ama ne varsa eskide var. Bunlar yeni televizyonlar. Bunlar çabucak bozuluyor. Bunlar ömürlük televizyon. Kumandasına bastığınız günden itibaren hiçbir şekilde bozulmaz. İyi hadi bakalım. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Programları takır takır çalıştırır Tarık Bey. Hiç şüpheniz olmasın. Gayet güzel bir malzemedir. Tamam, teşekkür ederim tamirci bey. Ne kadar borcum? Tarık Bey yani üç beş bir şey ateşleyin de şu televizyonun masrafı çıksın bari. Tamam, ateşliyorum.
Bu, bu, bu ne ya? üç beş bir şey dediniz. üç T L beş T L ateşledim. Ama ne ne ne, ne neyse, teşekkürler Tarık Bey. İyi günlerde kullanın televizyonunuzu. Sağ olun, teşekkürler, kolay gelsin. Tarık'a bak sen ya. Şu verdiği paraya bakın, ayıp ya. Fakire resmen sadaka veriyor. Of ya, karnım acıktı. Gidip bir pizza sipariş vereyim, sonra yeni televizyonumu denerim. Olamaz arkadaşlar, Tarık yeni televizyonu denemeden önce pizza siparişi verecekmiş. Oğlum denesene. Dene de patlasın yüzüne şu televizyon. Aa! Neyse Tarık şimdi pizza siparişi vereceğim dedi arkadaşlar. Hemen abi o zaman pizza kuryesi kılığına girelim. Evet bakın pizzacı oğlum arkadaşlar. Pizzam var, motosikletim var, her şeyim var Ferit ailesi. Şimdi arkadaşlar bu pizzayı Tarık'a teslim edeceğim. Tabii ki de teslim etmeden önce ilk önce arkadaşlar şu pizzaya dünyanın en acı biberini koyacağım. Koydum, tamamdır. Şu an bu elimdeki pizza arkadaşlar dünyanın en acı pizzası. Eğer Tarık arkadaşlar bu pizzayı yerse ne olacak biliyor musunuz? Aa, yanacak tabii. Hemen zilini çalalım. Ding dong ding dong. Kim o? <clears throat> e, pizzacı geldi efendim, pizzacı geldi, kapınıza geldi. Oho, ne kadar hızlı geliyorsunuz artık ya. Daha yeni sipariş verdim. Yani e, Tarık Bey biz biz artık kadromuzu yeniledik. E, artık çok hızlıyız yani. Çok hızlı geliyoruz. Pizzaları çok hızlı getiriyoruz. Vallahi mükemmelmiş. Hep sizden alacağım pizzaları. Çünkü çok hızlısınız. Daha sipariş vereli otuz saniye olmadı. Böyle ben size pizzanızı takdim edeyim Tarık Bey. Oo, çok lezzetli. Fırından yeni çıkmış. Vallahi mis gibi duruyor. Afiyetle yine beyefendi. Ee, ücretiniz ne kadar? yirmi T L. yirmi mi? Zam mı geldi pizzalara? Ta- tamam on lira olsun ya, sizi mi kıracağım? on lira da fazla. beş lira olmalı. Tamam beş lira olsun Tarık Bey. beş lira olsun tamam. Vay be, en iyi pizzacı. Ne kadar da indirim yaptı. Sizi çok sevdim ben. Hep sizden söyleyeceğim. Tabii ki de Tarık Bey, hep bizden söyleyin. E, afiyet olsun, hoşça kalın. Sağ olun, sağ olun. Allah Allah, ulan pizzada bile pazarlık yapıyor ya. Gene beş lira verdi arkadaşlar ya. Ne kadar cimri bu Tarık ya.
Pardon, bir bakar mısınız?
Buyurun.
Tarık Bey burada mı oturuyor?
Tarık Bey, e, yo burada oturmuyor.
Ma, pizza siparişi vardı da.
Pizza siparişim vardı. Ne kadar bu, bu, bu pizzanın ücreti?
on T L.
on T L mi? Tamam, ben bu pizzayı satın alıyorum.
Ama bu pizza Tarık Bey'in.
Olsun, ben Tarık Bey'in avukatıyım. Ben Tarık Bey'e teslim edeceğim. Siz bana verin pizzayı.
İyi peki, buyurun.
Sağ olun. Oh, mis gibi sımsıcacık pizzamız oldu. Hadi görüşürüz pizzacı bey. Allah'a emanet olun. Hadi be Tarık, ne zaman izleyecek şu televizyonu kardeşim ya? Ne zaman yiyeceksin şu pizzayı ya? Bir türlü arkadaşlar pizza yemedi. Televizyonunu izlemedi. Olamaz, pizzanın yanında kola vardı, onu unutmuşlar. Abi kola doğru. Tarık pizzayı kolasız yemez. Of ya, şimdi markete gidip kola alacağım. Ben bu pizzayı böyle kuru kuru yemem. Al işte ya. Al işte, ne yapacağım ben şimdi? Dur bari hızlıca arkadaşlar şu kolayı ben götüreyim ya. Ne marketi kardeşim ya. Allah Allah. Kim o?
Benim benim ben geldim. Ha, buyurun hoş geldiniz. Abi ben kolayı unutmuşum da kusura bakma ya. Kola buyurun, kolanız burada. Ha, sağ olun efendim. Ha, eksik olmayın. Neyse ben, ben gidiyorum, hadi hoşçakalın. Tamamdır arkadaşlar, Tarık'a kolasını verdik. Şimdi Tarık o pizzayı yesin de bakın Tarık'a neler oluyor. Oo, çok lezzetli. Hadi bakalım. Yedi arkadaşlar. Yedi yedi bitirdi valla. Oh, şimdi gidip birazcık televizyon seyredeceğim. İzle bakalım Tarık. Çok seversin sen televizyonu. Ah, ah, dilim yanıyor. Aa, bu pizza çok acı, dilim yanıyor. Allah Allah. Gene unuttu arkadaşlar televizyonu ya. Televizyon izlesene. Ah, ne? Yanıyorum. Ah! Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şu televizyonu bir izleyemedi ya. Of. Ah! O ses nereden geldi? Tarık. Olmaz arkadaşlar, Tarık'a ne oldu? Balkondan zıpladı, şuna bakın. Tarık iyi misin? Tarık. Neyse arkadaşlar, artık doktor olma vakti geldi. Doktor oluyorum. Tamamdır arkadaşlar, bakın ben Doktor Ferited. Aa, ambulansım da var. Of, ambulansa bakın abi. Of var ya, ne drift atar he. Neyse arkadaşlar, şimdi Tarık'ı sedyeye yatırmamız lazım abi. Tarık'ın durumu çok kötü. Gel bakalım buraya Tarık kardeşim. Birazcık ağırsın ama oo, çok ağırsın. Yat bakalım şuraya. Tamamdır canım ailem. Açın bakalım yolu, açın bakalım. Viyu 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 viyu. Tarık'ı şimdi arkadaşlar acil bir şekilde hastaneye kaldırıyoruz. Viyu viyu viyu. Tam bir düşük bütçeli bir doktorum arkadaşlar. Daha ambulans sesini bile kendi ağzımdan çıkartıyorum. Aa! Neyse tamam arkadaşlar, hastaneye geldik. Gel bakalım Tarık kardeşim buraya. Seni kurtaracağım. Gel bakalım buraya. Hemen arkadaşlar Tarık'ı şöyle yatıralım. Tamamdır. Hemen bir kalp atışlarına bakalım arkadaşlar. Şöyle kalp atış monitörüne bakıyoruz. Aha. Tamamdır Ferited ailesi. Tarık'ın kalbi atıyor. Yani bu demek ne anlama geliyor arkadaşlar? Tarık yaşıyor. Oh be, tamam iyi. Tarık'ın yaşaması bizim için güzel. Hemen şuradan arkadaşlar bir iğne alalım. Tamamdır, aldık arkadaşlar. Bakın iğne var elimde. Şimdi Tarık'a iğne yapacağım. Vay be, doktor olmak ne kadar kolaymış ya. Ya ben bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum yani. Çok kolaymış. Gel bakalım Tarık, şöyle koluna yapıyorum. Acaba bu iğne ne işe yarıyor bilmiyorum ama neyse yapalım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Aa, kolum acıdı. Aa bakın arkadaşlar, Tarık iyileşti. Bakın nasıl da iğne yaptım, gördünüz mü? Doktor bey, o nasıl iğne sokmak öyle? Kolum yırtıldı. Tarık Bey, da damar yolunuzu bulmakta zorlandım, kusura bakmayın. Sen nasıl bir doktorsun be? İyi misiniz Tarık Bey? Vallahi iğneyi batırdın, daha da kötü oldum. Ne güzel uyuyordum. Ha, uyuyor muydunuz? Rahatsız ettim. Ee, neyse sizi taburcu edelim o zaman ya. Ee, bir, bir şeyiniz de yok. Ee, ben, ben bir iğne daha yapayım. Hayır yapma. Tamam yapmayayım peki. Peki yapmayayım. Peki peki gidebilirsiniz o zaman. E, taburcu ediyorum sizi. E, görüşmek üzere, hoşçakalın. Hoşçakalın. Ben do- doktorluk kolay diyordum da bayağı zormuş arkadaşlar. Dur bakayım şu iğneyi kendime yapsam. Aa! Hayır yok be, Kö- kötüymüş bu. Aa, Tarık evine gidiyor arkadaşlar. Daha da doktor olmam ben abi. At şunları ya, Allah Allah, ne zormuş bu. Evet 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 Tarık şu an televizyonun başına oturdu. Evet işte bu. O be, doktordan da taburcu oldum. Şimdi biraz gidip televizyon seyredeyim. Pizza biraz bozuk çıktı ya. Çok acılı pizzaymış. Acıyı fazla kaçırdılar. Yandım resmen, yandım. Hadi Tarık bir de şu televizyonu açıp da izlesen kardeşim tam yanacaksın da ya izlemiyorsun ki ya. Dur bakayım açayım şu televizyonu. Bakalım nasıl mı?